Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizde Arapçada fiil cümlesi konusunu hep beraber görelim, işleyelim. Arapçada iki çeşit cümle vardır. Bunlar fiil cümlesi ve isim cümlesidir. Arapçada cümle çeşidini belirlemek için cümlenin ilk kelimesine bakılır. İlk kelimesi isim ise isim cümlesi, ilk kelimesi fiil ise fiil cümlesi olur. Fiil cümlesinin iki temel öğesi vardır. Fiil ve fail. Kaç taneymiş? İki tane. İki temel öğesi var. Fiil ve fail. Bazen buna mef'ul de eklenir. Böylece üç öğe olur. Şimdi bu üç öğeyi sırasıyla inceleyelim. Fail cümlenin öznesidir. Fiili yapanı gösterir. Genellikle marifedir. Cümlenin öznesi, fiili yapan genellikle marife, yani elif lam takısı alır. Bazen yerine göre nekrada olabilir. Harekesi ise merfudur. Dilerseniz merfuyu bir daha hatırlayalım. Arkadaşlar merfu ne demektir? Ref alameti taşıyan kelimeye denir. Ref alameti isimlerde şu şekildeydi. Müfret, cemi, mükesser, cemi mükesser ve cemi müennes-i salimde ref alameti ötredir. Müfret kelime. E, kırık çoğul ve cemi müennes-i salimde ref alameti ötre. Müsennada ref alameti elif. Cemi mükesseri salimde cemi e, müzekkeri erkek yani erkek çoğulunda ref alameti ise vav'dır. Bu konuyu i'rab konusunda detaylı bir şekilde işlemiştik. Fail fiilden sonra gelir. Fiil faile cinsiyet bakımından uyar. Fiil faile cinsiyet bakımından uyar ancak sayı bakımından uymaz. Fail ister müfret, ister müsenna, isterse cemi olsun. Fiil her zaman müfret gelir. Bazen fail mef'ulden sonra gelir. Bazen fail mef'ulden sonra gelir. Yani nesneden sonra. Bu durumda fiilin faile cinsiyet bakımından uyması şart değildir. Bu durumda yani fail mef'ulden sonra gelirse fiilin faile cinsiyet bakımından uyması şart değildir. Fail müennes ise fiil müzekker olabilir. Fail müennes ise fiil müzekker olabilir. Buraya kadar bahsettiğimiz kaideleri bir daha maddeler halinde beyan etmek istiyoruz. Birincisi fail fiili yapanı gösterir. İkincisi genellikle marifedir. Bazen yerine göre ne kadar olabilir. Üç. Harekesi ise merfudur. Dört. Fail fiilden sonra gelir. Beş. Fail, fiil faile cinsiyet bakımından uyar ancak sayı bakımından uymaz. Altı. Bazen fail mef'ulden sonra gelir. Bu durumda fiilin faile cinsiyet bakımından uyması şart değildir. Şimdi bu kaideleri örnek cümlelerde görelim. Zehebe Aliyyun cümlesi bir fiil cümlesidir. Zehebe fiil, Aliyyun ise faildir. Zehebe Aliyyun, Ali gitti. Zehebe fiil, Aliyyun fail. Gördüğünüz gibi failin harekesi merfudur. Fiilden sonra gelmiştir. Fiile cinsiyet bakımından uymuştur. Yani fail fiile cinsiyet bakımından zehebe erkekler için gitti demektir. Burada fail de erkektir, Ali. Uymuştur. Fiil müzekker olduğundan fiil müzekker olduğundan fail de müzekker olmuştur. Müzekker erkek demek. Eğer fiil müennes olsaydı fail de müennes olurdu. Mesela zehebet Zeynebu cümlesinde fiil olan zehebet müennestir. Fail olan Zeynep de müennestir. Yine bu cümlede failin harekesi merfudur ve fail fiilden sonra gelmiştir. Şimdi başka bir cümleye bakalım. Zehebel muallimu, öğretmen gitti. Zehebe fiil, el muallimu fail. Gördüğünüz gibi failin harekesi merfudur. Fail marifedir. Yine fail fiilden sonra gelmiştir. Fiile cinsiyet bakımından uymuştur. Fiil müzekker olduğundan fail de müzekker gelmiştir. Zehebe bu cümleyi zehebe el muallimani şeklinde söyler. Ve faili müsenna yani ikil yaparsak mana iki öğretmen gitti olur. Zehebel muallimani, iki öğretmen gitti. Zehebe fiil, el muallimani fail. Gördüğünüz gibi fail marifedir. El takılı ve harekesi merfudur.
E, bildiğiniz gibi müsennada ref alameti elif idi. Fail yine fiilden sonra gelmiştir. Fiile cinsiyet bakımından uymuştur. Hem fiil hem fail müzekkerdir. Ancak arkadaşlar sayı bakımından uymamıştır. Sayı bakımından uymamıştır. Fiil müfret iken fail müsenna gelmiştir. Zehebel muallimune, öğretmenler gitti. Zehebe gitti. Zehebe gitti fiil. El muallimune fail. Gördüğünüz gibi fail yine marifedir ve harekesi merfudur. Bildiğiniz gibi cem-i müzekker-i salimde ref alameti vav idi. Vav. Fail yine fiilden sonra gelmiştir. Fiile cinsiyet bakımından uymuştur. E, fiile bir uyum var cinsiyet bakımından. Hem fiil hem de fail müzekkerdir. Muallimune erkek öğretmenler demek. Zehebe erkekler için kullanılır. Ancak sayı bakımından uymamıştır. Fiil müfret iken fail cemi gelmiştir. Yani zehebu şeklinde olmamıştır. E, zehebe şeklinde tekil olarak gelmiştir. Zehebet el muallimetu, bayan öğretmen gitti. Zehebet fiil, el muallimetu fail. Gördüğünüz gibi fail yine marifedir ve harekesi merfudur. Fail yine fiilden sonra gelmiştir. Fiile cinsiyet bakımından da uymuştur. Hem fiil hem de fail müennestir. Zehebetil muallimetani, zehebet el muallimetani. İki bayan öğretmen gitti. Zehebet fiil, el muallimetani fail. Fail yine marife, harekesi merfu. Müsennanın ref alameti elif. Fail yine fiilden sonra geldi. Fiile cinsiyet bakımından uydu. Hem fiil hem de fail müennes ancak sayı bakımından uymamıştır. Fiil müfret iken fail müsenna gelmiştir. Bu cümleyi zehebet el muallimatu şeklinde söylersek bayan öğretmenler anlamına gelir. Zehebet el muallimatu, bayan öğretmenler gitti. Zehebet fiil, el muallimatu fail. Fail yine marife ve harekesi merfu. Yine fiilden sonra gelmiş. Fiile cinsiyet bakımından uymuş. Hem fiil hem de fail müennestir. Ancak sayı bakımından yine uymamıştır. Fiil müfret iken fail cemi gelmiştir.
Arkadaşlar, fail hakkında şu bilgiyi de öğretmek istiyoruz. Fiil cümlesinin fiili mazi fiil olursa fail müfret gaib ve gaibede gizli zamir olarak da gelebilir. Ancak o zamirin ait olduğu isim daha önce geçmiş olmalıdır. Mesela zehebe ilel medreseti, okula gitti cümlesinde zehebe müfrettir ve gayiptir. Müfret gayipte zamir gizli olarak gelebiliyor. Mesela bir önceki cümlede Ali'den bahsedilmişse cümlenin takdiri zehebe aliyyun ilel medreseti şeklindedir. Zehebe fiili müfret gayip olduğundan Ali öznesi gizli zamir olarak gelmiştir. Fiil cümlesinin fiili mazi fiil olursa fail müfret gayip ve gaibede gizli zamir olarak da gelebilir. Ancak o zamirin ait olduğu isim daha önce geçmiş olmalıdır. Zehebe ilel medreseti, okula gitti cümlesinde zehebe müfrettir ve gayiptir. Müfret gayipte zamir gizli olarak geldi. Mesela bir önceki cümlede Ali'den bahsedilmişse cümlenin takdiri zehebe aliyyun ilel medreseti şeklindedir. Zehebe fiili müfret gayip olduğundan Ali öznesi gizli zamir olarak gelmiştir. Yine haracet minel beyti, evden çıktı cümlesinde haracet müfrettir ve gaibedir. Müfret gaibede zamir gizli olarak gelmiştir. Mesela bir önceki cümlede Zeynep'ten bahsedilmişse cümlenin takdiri haracet Zeynebu minel beyti şeklindedir. Haracet fiili müfret gaibe olduğundan Zeynep öznesi gizli zamir olarak gelmiştir. Kaidemizi tekrar edelim. Fiil cümlesinin fiili mazi fiil olursa fail müfret gayip ve gaibede gizli zamir olarak da gelebilir. Ancak o zamirin ait olduğu isim daha önce geçmiş olmalı. Gizli olan bu zamirler müzekkerde huve, müenneste ise hiyedir. Ve müstetir yani gizli zamir adını alır. Diğer mazi fiillerin sonunda bulunan Ekler ise zaten birer zamirdir. Diğer mazi fiillerin sonunda bulunan ekler ise zaten birer zamirdir ve fail görevi görürler. Mesela şeribtu şaye sabahen, sabah çay içtim cümlesinde şeribtu ben içtim demektir ve sondaki tu eki fail görevi görmektedir. Yine mesela rakibnel hafilete, rakibna el hafilete, otobüse bindik. Rakibna biz bindik. Sondaki ek fail görevi görmektedir. O halde kaidemizi bir daha tekrar edelim. Fiil cümlesinin fiili mazi fiil olursa fail, müfret, gayip ve gaibede gizli zamir olarak da gelebilir. Ancak o zamirin ait olduğu isim daha önce geçmiş olmalıdır. Gizli olan bu zamirler müzekkerde huve, müenneste ise hiyedir ve müstetir zamir adını alır. Diğer mazi fiillerin sonunda bulunan ekler ise zaten birer zamirdir ve fail görevi görürler. Son olarak başta bahsettiğimiz şu kaidenin de örneğini vermek istiyoruz. Kaidemiz şöyleydi. Bazen fail mef'ulden sonra gelir. Bu durumda failin fiile, bu durumda fiilin faile, fiilin faile cinsiyet bakımından uyması şart değildir. Fail müennes ise fiil müzekker olabilir. Örneğe bakalım. Ketebe er-risalete Zeynebu. Ketebe er-risalete Zeynebu. Zeynep mektubu yazdı. Ketebe fiil. Er-risalete mef'ul. Zeynebu fail. Bu cümlede fail olan Zeynep, mef'ul olan er-risaletu, er-risalete kelimesinden sonra gelmiştir. Fail mef'ulden sonra geldiği için de fiil ile fail arasında cinsiyet uyumu yoktur, gözetilmemiştir. Fiil müzekker iken yani ketebe gelmiş, ketebet gelmemiş. Fail müennes olmuştur. Halbuki faili mef'ulden önce zikretseydik ketebet Zeynebu er-risalete dememiz gerekirdi. Yani bu durumda faile uygun olarak fiil de müennes gelmelidir. Demek fail ile fiil arasındaki cinsiyet uyumu sadece fail mef'ulden sonra geldiğinde aranmamaktadır.
Mesela vecedel kitabu, vecede el kitabe Aişetu, vecede buldu. El kitabe kitabını, kitabı. Aişetu Ayşe. Vecede fiil. El kitabe mef'ul. Aişetu fail. Bu cümlede fail olan Ayşe. Mef'ul olan el kitab kelimesinden sonra gelmiştir. Fail mef'ulden sonra geldiği için de fiil ile fail arasında cinsiyet uyumu gözetilmemiştir. Fiil müzekker iken fail müennes olmuştur. Halbuki faili mef'ulden önce zikretseydik vecedet Aişetu el kitabe demeliyiz. Yani faile uygun olarak fiil de müennes gelmelidir. Fail ile fiil arasındaki cinsiyet uyumu sadece fail mef'ulden sonra geldiğinde aranmamaktadır. Ayrıca şu farklı noktaya da dikkat çekmek istiyoruz. Bazen mazi fiiller duaya veya e, dua veya beddua anlamında kullanılır. Radıyallahu anke. Radiye Allahu anke. Allah senden razı olsun. Tebbet yede Ebi Lehebin. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Barakallahu fik. Allah seni bereketlendirsin. Cümleleri bu kurala örnektir. Radıyallahu anke. Allah senden razı oldu. Yani razı olsun. Tebbet yede Ebi Leheb'in. Ebu Leheb'in elleri kurudu. Yani kurusun. Barakallahu fik. Allah seni bereketlendirdi. Yani bereketlendirsin anlamında. Arkadaşlar şimdi de isim cümlesinin öğelerinden mef'ulün ne anlama geldiğini görelim. Failin yaptığı işten etkilenen kelimeye denir. İlk önce mef'ulün özelliklerini maddeler halinde sıralayalım ve daha sonra örnek cümlelerde bu özellikleri inceleyelim. Mef'ulün özellikleri şunlardır. Birincisi mef'ul nasb durumunda gelir. Yani harekesi üstün olur. İkincisi mef'ulün başına harfi cer gelebilir. Bu durumda mef'ul harfi cer ile birlikte mef'ul olur. Yani harfi cerle ikisi beraber mef'ul olur. Ancak harfi cerden dolayı mef'ulün harekesi esre olur. Bu durumda üstün olmaz. İsimlerdeki nasb alametini de hatırlayalım. Nasb alameti müfret ve cemi mükesserde fethadır.
Müsennada cezimli y'dir. Cemi müennesi salimde kesradır. Cemi müzekker salimde y'dir. Şimdi mef'ulü ve özelliklerini örnek cümlelerde inceleyelim. Ketebe Ahmedu el-Risaleti cümlesini tahlil edelim. Cümlemizin manası Ahmet mektubu yazdı. Bu cümlede yazdı manasındaki ketebe fiildir. Kim yazdı dediğimizde yazan şahıs olan Ahmet faildir. Yani öznedir. Ne yazdı dediğimizde ise yazılan şey olan mektup, yani el-risalete mef'uldür. Ketebe fiil, Ahmedu fail, el-risalete mef'ul. Gördüğünüz gibi mef'ulün harekesi üstün olarak gelmiş. Ketebe Ahmedu el-risaleteyni dediğimizde Ahmet iki mektubu yazdı olur. Yazdı manasındaki ketebe fiil. Kim yazdı? Ahmedu fail. Ne yazdı? İki mektup. El-risaleteyni mef'uldür. Ketebe Ahmedu el-risaleteyni. Ahmet iki mektup yazdı. Ketebe fiil, Ahmedu fail, el-risaleteyni mef'ul. Gördüğünüz gibi mef'ul yine mansuptur. Daha önce tekrar ettiğimiz gibi müsennada nasb alameti cezimli ye idi. Ketebe Ahmedu el-rasaile. Ahmet mektupları yazdı. Ketebe fiil, Ahmedu fail, el-rasail mef'ul. Ra'eytul muallimine. Öğretmenleri gördüm. El muallimine mef'uldür. Ra'eytu gördüm. El muallimine öğretmenleri mef'ul. Yine mef'ul mansuptur. Cemi müzekker-i salimde nasb alameti Y harfidir. Son bir örneği de cemi müennesi salime dair verelim. Ra'eytu el mumerridati dediğimizde cümlenin manası hemşireleri gördüm. El mumerridati mef'uldür. El mumerridati mef'ul. Yine mansuptur.
Zira daha önce tekrar ettiğimiz gibi cemi müennesi salimde nasb alameti kesra idi. Burada yine kesra gelmiş. Şimdi arkadaşlar hep beraber konu testini çözelim. Soru, birinci soru, hangisi mazi fiilin tanımıdır? Doğru cevap arkadaşlar B şıkkı, bir işin geçmiş zamanda yapıldığını bildiren fiillerdir. Mazi fiil. İkinci soru, bunlardan hangisi fiil cümlesinin öğelerinden değildir? A şıkkı fail, B şıkkı mef'ul, C şıkkı müpteda. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. C şıkkı fiil cümlesinin öğelerinden değildir. Üçüncü soru, bunlardan hangisi C, celese fiilinin, celese fiilinin muhatabı cemi, muhatap çoğul çekimidir? A şıkkı celesu, B şıkkı celestum, C şıkkı celesna. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak. Celestum. Yani siz oturdunuz. Dördüncü soru. Fetahtu el muallimetu el bab cümlesinde el bab kelimesinin son harekesi nasıl olmalıdır? Burada arkadaşlar fetehtu derken orada hareke yanlışı var. Fetehet olacak. Fetehet el muallimetu. Cevabımız A şıkkı el babu, B el babi, C el babe. Cevap arkadaşlar C şıkkı, yani üstün olarak gelecek. Çünkü mef'ul nasb durumunda üstün. Müfret kelimelerde üstün geliyor. Beşinci soru, Et-telamizu minel medreseti cümlesinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Haraca, haracu, haraçtuma. Cevabımız arkadaşlar Yani burada boş bırakılan derken yani bu ifadenin başına ne gelecek diyor. Cevap A şıkkı olacak. Haraca, haraca telamidu olacak. Haraca telamidu minel medreseti şeklinde olacak. Yani A şıkkı. Arkadaşlar dersimizin son kısmında sizlere mazi fiiller ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetleri göstermek istiyoruz. Elbette şu anda bu ayetlerin tüm kelime ve öğelerini anlayamazsınız. Zira daha işleyecek birçok konumuz var ve anlayamadığımız bölümler ileride işlenecek konulara aittir. Ancak artık Kur'an'a geçiş yapmak ve bazı örnekleri ayet-i kerimelerden vermek istiyoruz. Bu sayede Kur'an'a olan ünsiyetimiz daha da artacaktır. Şimdi hazırsanız mazi fiillere dair bazı Kur'an ayetlerini inceleyelim. Halakna es-semavati vel arda. Gökleri ve yeri biz yarattık. Halakna, biz yarattık. Ersele aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Ersele gönderdi. Sadakal murselune. Peygamberler doğru söylediler. Sadaka doğru söyledi. Ba'atnâkum min ba'di mevtikum. Ölümünüzden sonra sizi dirilttik. Ba'atnâ, biz sizi dirilttik. Enzelnâ ileykel kitâbe. Sana kitabı biz indirdik. Enzelnâ, biz indirdik. En'amte aleyhim. Sen onlara nimet verdin. En'amte, sen nimet verdin. Ve iz ehaznâ mîsâkakum. Ve bir vakit sözünüzü aldık. Ehaznâ, biz aldık. Ve iz kateltum nefsen. Hani bir vakit bir nefsi öldürmüştünüz. Kateltum, siz öldürdünüz. Ve iz cealna'l beyte. Ve iz cealna'l beyte. Ve iz cealna'l beyte mesabeten linnâs. Bir vakit Kabe'yi insanlar için bir sevap yeri kılmıştık. Cealna, biz kıldık.